Yerel seçimler yaklaşırken gözler partilerin açıklayacağı aday isimlerinde. Cumhuriyet Halk Partisi, üçü büyükşehir olmak üzere toplam dokuz il ve yüz on altı ilçe belediyesinin başkan adaylarını açıkladı.
Merkez Yönetim Kurulu toplantımızı gerçekleştirdikten sonra parti meclisi toplantımızı gerçekleştirdik ve parti meclisi toplantımızda yüz altmış seçim çevresinin görüşmeleri yapıldı.
Parti sözcüsü Deniz Yücel'in ismini açıkladığı belediye başkan adayları şöyle.
Konya Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın İsmail Sonkaya, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı, Başkan adayımız Sayın Ferdi Zeyrek ve Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Cevat Öncü olarak parti meclisimizde karar altına alır, alındı ve belirlendi. Büyükşehir Belediye Başkan adaylarımız dışında il belediye başkan adaylarımıza gelecek olursak, Çanakkale Belediye Başkan adayımız Sayın Muharrem Erkek, Kırşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Selahattin Ekicioğlu, Bartın Belediye Başkan adayımız Sayın Muhammed Rıza Yalçınkaya, Amasya Belediye Başkan adayımız Sayın Turgay Sevindi ve Ardahan Belediye Başkan adayımız Sayın Faruk Demir parti meclisimizde oylanarak belediye başkan adayı olarak belirlendi. Kütahya Belediye Başkan adayımız da Sayın Eyüp Kahveci parti meclisi toplantımızda belediye başkan adayımız olarak belirlendi.
Yücel'in verdiği bilgiye göre toplantıda otuz beş seçim bölgesinde ön seçim kararı alındı.
yüz altmış seçim çevresinin otuz beşinde ön seçim kararı alındı. yüz yirmi beşinde ise anketler, kamuoyu yoklamaları, örgüt görüşleri, bölge milletvekilleri, parti meclis üyeleri ve o seçim çevrelerinde görevlendirilen heyetlerimizin M Y K'ya ve parti meclisimize sunmuş olduğu raporlar doğrultusunda adaylar belirlendi.